Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Denizli ziyareti kapsamında Pamukkale Üniversitesi Kınıklı Merkez Yerleşkesinde yer alan Denizli Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne tahsis edilen Pamukkale Üniversitesi Genç Ofis'in açılışını gerçekleştirdi. Törende TEKNOFEST 2020 yarışlarında dereceye giren PAÜ takımlarına ödülleri takdim edildi.
Ülke genelinde sayıları hızla artan genç ofislerden en güzellerinden birinin ilimize kazandırılmasına vesile olan Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nu bir kez daha envai çeşit güzelliklerin istidalı olduğu Denizli'mize hoş geldiniz diyor, şükranlarımızı sunuyoruz.
Pamukkale Üniversitesi'nde gerçekleştirilen törene Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Denizli Valisi Ali Fuat Atik, AK Parti Denizli Milletvekilleri Avukat Cahit Özkan, Nilgün Ök, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Rektör Profesör Doktor Ahmet Kutluhan başta olmak üzere Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Necip Atar, Pamukkale Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Selçuk Burak Haşıloğlu, Denizli Gençlik ve Spor İl Müdürü Ahmet İbanoğlu ile birlikte davetli protokol üyeleri katıldı.
Ve değerli Hazırun, sevgili öğrenciler, sevgili meslektaşlarım, öğretim üyeleri, bugün her zamanki gibi coşkulu ve müteşekkir olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Törende konuşma yapan Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan şunları dile getirdi.
Sayın Bakanım, Gençlik Merkezimiz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Teşrifleriniz için çok teşekkür ediyorum. Pamukkale Üniversitesi'nin bugün olduğu gibi bugünden sonraki günlerdeki atacağı adımlarda bir iz bırakmanız için de size teşekkür ediyorum. Pamukkale Üniversitemiz az bulunan Spor Bilimleri Fakültesine sahiptir. Spor Bilimleri Fakültemiz 4 ana bölümden oluşmaktadır. Antrenörlük, rekreasyon, spor yöneticiliği ve beden eğitim ve spor öğretmenliği. Bunları toplam 40 hoca ile idare etmektedir ve 5 profesör, 11 doçent, 10 doktor öğretim üyesi ve 14 öğretim görevlisiyle çalışmalarını devam etmektedir. Biz son Teknofest yarışması Gaziantep'te 5 şampiyonluk aldık. Bu da Yıldız Teknik Üniversitesi'nden sonraki ikinci sırayı elde ettik.
Sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu törende gerçekleştirdiği konuşmada şunları aktardı.
Tabii gençler neredeyse biz oradayız. Hem bunu söylüyoruz hem bunun gereği neyse onu yapıyoruz. Hamdolsun bu doğrultuda 15 gün içerisinde 4. genç ofisimizi Şırnak, Van, Mardin ve bugün hamdolsun Denizli'de Pamukkale Üniversitesi'nde 4. genç ofisimizi açıyoruz. Başta gençlerimiz, üniversitemiz ve Denizli'miz için hayırlı uğurlu olsun. Yeter ki gençlerimiz istesin, yeter ki gençlerimiz Düşünsün, hayal etsin, hayallerinin peşinden gitsinler. Biz de onları her anlamda desteklemeye var olduk ve var olmaya da inşallah devam edeceğiz. İşte bu doğrultuda biliyorsunuz gençlerimizin hayallerini gerçekleştirmeleri noktasında fikir sizden, destek bizden konulu proje desteklerimizle milyonlarca liralık projeyi her yıl desteklemeye devam ettik. Yine devam edeceğiz.
Selamlama konuşmalarının ardından Teknofest 2020 yarışmalarında dereceye giren PAÜ takımları, Yüksek İrtifa Roket Yarışması Türkiye Birincisi, Yüksek İrtifa Roket En İyi Tasarım Ödülü alan, Orta İrtifa Roket Yarışması Türkiye Birincisi olan Hazar takımı, Biyoteknoloji İnovasyon Yarışması, Fikir Kategorisi Türkiye Birincisi Grafon takımı, Tarım Teknolojileri Yarışması Türkiye İkincisi Algan Teknoloji takımı, TÜBİTAK Efficiency Challenge Yerli Ürün Teşvik Kategorisi Türkiye İkincisi, Tanıtım ve Yaygınlaştırma Teşvik Ödülü'nün sahibi Atay takımına teşekkür ödülleri takdim edildi.
Bu arada takımlarımızın ödülleri altın, bunu da özellikle belirtmek istiyoruz. Takımlarımızın danışman hocalarına da çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Protokol üyelerinin sahnede kurdele keserek PAÜ Genç Ofisi'ni açmalarıyla devam eden tören, toplu fotoğraf çekimi ve ardından Pamukkale Üniversitesi Şehit Ömer Halisdemir Spor Merkezi'nin incelenmesiyle son buldu.